Bingöl halkı, tüm Türkiye kamuoyuna. Hepiniz hoş geldiniz. Son üç dört yıldan beridir. Özellikle de yedi Haziran seçimlerinden sonra partimiz H D P'ye yönelik sistemli, sürekli, istisnasız bir şekilde çeşitli biçimlerde baskılar artırıldı ve bu baskılar günümüze kadar devam etti. Özellikle iktidar partisi ortakları olan Cumhur İttifakı ortakları, şu anda iktidarda bulunan partinin yetkilileri, en yetkilileri birinci ağızdan sürekli partimizi bir düşman cephesi gibi gösterdiler. Ötekileştirdiler, kamplaştırdılar, kutuplaştırdılar. En yetkili ağızlarından bu daha yeni başlangıç. Bundan sonra neler olacağını göreceksiniz. Yine yedi Haziran'ı unutmadık. yedi Haziran'ın intikamını alacağız şeklinde beyanları oldu. İktidarın küçük ortağının yetkili isimlerinden birisi de aynen şu beyanda bulundu. Ne dedi? Dedi ki tüm H D P'liler, sadece H D P tüzel kişiliğinin merkezi değil, H D P'ye oy veren yedi milyon insan haşeredir dedi. Ne demektir bu? Yani her türlü zulme, her türlü saldırıya, her türlü muameleye tabi tutulur anlamına gelir. İşte bu uygulamaların ve bu çağrıların sonucudur ki dün İzmir İl Başkanlığı'nda hunharca, canice, canavarca yapılan bir silahlı saldırı sonucunda parti üyemiz, parti çalışanımız Deniz Poyraz yaşamını yitirdi. Bakın, buradan iktidara sesleniyoruz. Bu olay asla münferit değildir. Bu olay bir kişinin hisleri, duyguları vesaireyle açıklanamayacak kadar üzerinde hassasla durulması gereken bir konudur. Gerek partimizin, gerekse tüm parti tabanımızın sadece bir bölgeye sıkıştırma peşinde olan Veya bu ülkede Kürt-Türk çatışması, Alevi-Sünni çatışması yaratmaya çalışan bütün açık, açık, aleni, hukuki ve illegal, yani derin devlet yapılanması olarak tanımlanan ve bugün Türkiye gündeminde her koşulda, her alanda tartışmakta olunan mafya, siyaset, bürokrasi, devlet ilişkileri buradan kendilerine nema sağlayacak, buradan kendilerine menfaat sağlayacak bütün çevrelere buradan bir kez daha sesleniyoruz. Deniz Poyraz belki otuz dört yaşında bir kadın, bir Kürt kadını, bir kadın emekçisiydi. Bakın, Orta Doğu halklarında kadının geleneksel, tarihsel anlamda halklar tarafından anlamında da olsa verilen bir değer söz konusudur. Nedir bu değer? Asla, katta kadına kurşun sıkılmaz. Savaş koşullarında olunsa bile kadınlar öldürülmez. Bunu, bunu, bu eylemi, bu katliamı yaptıran ve bunun arkasında olan bütün derin güçlere bir kez daha hatırlatıyoruz. Bakınız, bu olaylar, bu cinayetler, bu katliamlar H D P'yi, H D P'nin iradesini asla ve katta geriletemez. Neden geriletemez? H D P mavi kalpli insanların partisidir. H D P mavi düşünen insanların partisidir. Mavi umuttur. Umut her zamandan daha fazla ete, kemiğe bürünmüş bir şekilde H D P ve onun bileşenleri ve dostlarıyla bir kez daha ayakta bu zalim, bu cani, bu hayvanca, bu alçakça saldırıyı boşa çıkartmayı bilecek, buna karşı da her koşul ve şartta direnmesini bilecektir. Bir çağrımız da buradan yargıyadır. Arkadaşlar, bakın yargının gözleri kör, görmüyor. Kulakları sağır, duymuyor. Bunca, bunca suçlar ortada aleni bir şekilde işlenirken buna müdahale etmemek yargının içerisine düşmüş olduğu çok büyük bir gaflettir. Bu kabul edilemez. Bir kez daha yargıyı ve özellikle de yargı talimatıyla, savcılar talimatıyla çalışan kolluk gücünü, İzmir il binamızın önünde yirmi dört saat mobil karakol kuran kolluğa da bir çağrımız ve hatırlatmamız var. Bu kişi, bu kişi, bu cinayeti, bu katliamı işleyen kişi Suriye'ye defalarca giriş çıkışta bulunmuş. IŞİD kamplarında eğitim almış. Bunu aleni bir şekilde açık kaynaklardan, kendi sosyal medya hesabından kamuoyuyla paylaşmış. Birisi partimizin o gün, o gün bir etkinliğini bilen istihbarat ve kolluk güçleri buna rağmen, buna rağmen önleyici tedbir olarak bu kişiyi etkisiz hale getirip gözaltına almamışsa orada da sorgulanması, soruşturulması gereken bir durum söz konusudur. Bunu da, bunu da buradan bir kez daha hatırlatmayı zaruret olarak görüyoruz. Ve buradan bir kez daha ifade ediyoruz ki Deniz Poyraz asla ve katla unutulmayacak. H D P mücadelesinde, kadın mücadelesinde sürekli anılacağı ve bıraktığı siyasal mirasın takipçisi olunacağını buradan bir kez daha deklare ediyor ve bunun sözünü veriyoruz. Bizi bu günümüzde yalnız bırakmayan değerli Bingöl halkına da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar,
Denize uzanan eller kırılsın. Denize uzanan eller kırılsın. Denize uzanan eller kırılsın. H D P halktır, halk burada. H D P halktır, halk burada. H D P halktır, halk burada. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Şehit Namirin, şehit Namirin, şehit Namirin, şehit Namirin.
Arkadaşlar şimdi konuyla ilgili merkezi basın açıklamamızı il eş başkanımız Saadet Fırat basınla paylaşacaktır. Buyurun başkanım.